Adıyaman'ın adeta beyinlerinden Zeynal Işık abimiz bugün birlikte olabilme imkanımız oldu. Zeynal abi hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Nasılsınız? İyi misiniz efendim?
<coughs> Allah'a çok şükür.
Allah iyilik versin. Şimdi Adıyaman'daki durumu, konumu, geçimi, zorluğu, mutluluğu, sıkıntıları Zeynal Işık'ın ağzından bir dinlemek istiyorum. Memleket nasıl bir durumda? Nasıl gidiyor memleket?
Vallahi, vallahi şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim.
Gözlemin nedir abi? Evet.
Memleket arabadan geçilmiyor. Şimdi e, Sağlık Ocağı'nın caddesinden geldim. Dükkanlar dolu. Alışveriş geçilmiyor. Ne arabadan ne insandan geçilmiyor. Eskişehir'de hep öyle. Çarşıda da öyle Yeni Pınar olarak. Ama millet diyor ki aç. Nasıl aç? Nasıl aç? Millet alışmış bol bol yemeye, gezmeye. Para çok. Biraz sıkıntı oldu mu? Biz bir göz odada kiracıydık. İki çocukla bir. Şimdi yeni evleniyor diyor ki bir daire ev olsun. Bana almazsanız ben evlenmem. Araba almazsanız evlenmem. Hep yaşa otuz beş kırk olmuş. Ben neyim var ki evleneyim? Ben e, bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır ile inşallah. İyi olur, iyi olur inşallah. İyi olur.
Kanaatsizlik mi var?
Var. Şükür yok.
Şükür yok.
Heh, şükür yok. Sana teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Biz eski dostuz.
Aynen.
Ee, eskiden belli. Yan yandayız. Her zaman da yan yandayız.
Allah razı olsun.
Bunun e, şeyi yok.
Eyvallah.
He, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Yine bugünkü ziyaretçilerimizden e, adeta Adıyaman'ın kara kutusu Gani Babar abimiz var. E, tehlike arz eder, ben peşin peşin söyleyeyim. <laughs> Gani abimizin e, bu Adıyaman'ımızla ilgili duygu, düşünce, gözlemleri nelerdir?
Bizi yemeği aldın. Allah senden razı olsun. Zeynal Işık da Işık Gazetesi'nin sahibi. Onunla beraber geldik. Bizi misafir ettin. Değerli hocam da var. O da şeref verdi. Bizi onurlandırdı. Şimdi Adıyaman, <clears throat> demin Zeynal kardeşimin izah ettiği gibi perişan, herkes diyor perişan. Tamam perişan var, yok değil. Bizim en ayıbımız, üç yerde ayıbımız var. Bir tanesi bu sağlık ekmeği yanındaki her gün millet kuyrukta.
Ekmek kuyruğu.
Ekmek kuyruğunda. İkincisi eski sarada, üçüncüsü de şurada. Bu önce valimiz, emniyet müdürümüz, sağlık müdürümüz, belediye başkanımız. Yani bunlar mülki amiri sayılırlar. Yani bunu en kısa zamanda bizler de taşın altına elimizi koyalım maddi yönden. Yani bunu konuştuğumuz zaman biz de maddi yönden taşın altına koyalım. Bu bizim de ayıbımız. Adıyamanlı olarak. E ben bunu Devlet büyüklerine bunu söylüyorum. Ben iki tane sivil toplum başkanıyım. Bunu söylemekle mükellefim. Söylemesem olmaz. Benim konuşmaya hakkım vardır. Ama biz ne yapıyoruz? Bana ne, bana ne? Abi abi. Adam ekmek alacağı dört tanese, o dört tane ekmeğin parasını gelsin biz verelim, kimse kuyruğa gelmesin. Ama bunu sınırlanır. Gerek zabıta, gerek polis gelir götürür evine. Sınırlanır. Ben bunu talep ediyorum bir. İkincisi, e, Sayın Zeki Dişkaya'dan da rica ediyorum. Bunu şeysin. Adıyaman'a bir hamam lazım.
Bravo.
Adıyaman'a bir hamam lazım. Neden derseniz ki var, adı var, kendi yok. Efendim otellerde, oteller bize ne kardeşim ya? Oteller bize ne? Otellere her vatandaş gidebilir mi? Adam elli kağıda, yirmi kağıda, otuz kağıda çalışan bir adam otele gidip de şey edebilir mi?
Güzel.
Şimdi biz burada hamamımız var. Nerede var? Ulu Cami'nin yanındaki adı. Hiçbir eksiği yok. Belediye başkanımız istese ona elli milyar masraf eder. Halka hizmetine sunar.
Bir de, bir de şeyin altı. Ulu Cami içindeki binanın altında var.
Tamam, burayı söylüyorum abi, biliyor musun?
Bir de öbür.
Onu da söyleyeceğim.
Heh.
Ziraat Bankası'nın karşısındaki de. Ya efendim yıllardır bunlar hizmet veren yerler. Adıyaman'daki fakir vatandaş, yani bir talebesi, yabancısı utanıyoruz gibi sıcak yer. Otele, kimse otele gitmez kardeşim. Yani gitmiyor otele ama onu e, senin bu televizyonun vasıtasıyla belediye başkanımızın görevidir. Bu esas amma hizmetidir bu görevler. Yani yoksa yol mol genlerin görevi. Bu şeyler de bize bu imkanı verdin. Size teşekkür ederim. Devlet büyüklerine de milletvekilleri zaten çalışmıyor Adıyaman'a. Hiç çalışmıyorlar. Havara yok. Milletvekilleri havara yok. Neden? Yarın seçim günü gelecekler. Allah Cumhurbaşkanımıza yardım eylesin. Başka bir şey demiyorum. Allah'a emanet.
Üç değerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.